Herkese merhabalar. Bugün sizlere R D R iki online modunda yeni gelen özel görevler nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kampımızdayken görevi başlatmak için şöyle kutumuzun yanına gidiyoruz. Burada Telegrams menüsüne ulaşıp Strange Tales of the West, Batı'nın garip hikayeleri, tuhaf hikayeleri görevine tıklıyoruz. Ben daha önce hepsini tamamladığım için tik işareti mevcut. Şimdi öncelikle burada Modern Science, Bio ve Wilderness kısmı var. Biz birinci mod olan Plague, yani veba, hastalık modunu önce tamamlayalım. Keza ba-, diğer modları oynayacağımı pek zannetmiyorum. Diğer modları çok beğenmemiştim. Tıkladıktan sonra biraz bekliyoruz. Biraz gecikmeli açılıyor görev. Herhangi bir hareketimizle de tetikleniyor olabilir. Başladı. Oyun modu biraz kasvetli. Atmosferi biraz karanlık. Zombi, zombi modu gibi düşünebilirsiniz R D R ikinin. R D R Online'ın beğendiğim modlardan biri oldu. Tabi orijinal oyun modu. Geliştiriciler kendileri yayınladılar. Zamanında Cadılar Bayramı'na özel etkinlikler de oluyordu. Oyun sezonları oluyordu. E, oyun biletleri oluyordu. Altın alıyorduk. Güzel ekipmanlar, güzel eşyalar, kozmetikler veriyordu bilet. Sonra kaldırdılar. Daha doğrusu yeni bilet üretmemeye başladılar. Geliştirmemeye başladılar. Bu biraz da G T A altının geliştirme aşamasıyla ilgilendikleri için olabilir. Bence tamamıyla bununla alakalı. Bütün ekip G T A altı gibi çok daha detaylı bir oyun için uğraşıyorlar. Onu da sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası. Şimdi oyunumuza başlamadan önce size tavsiyem, hangi silahı güzel kullanıyorsanız onu yanınızda taşıyın. Keza ben şöyle kontrol edeyim. Bir pump action shotgun almayı düşünüyorum. Bir de Carcano Rifle kullanmayı düşünüyorum. Çifte de, eee, revolver'ım olur. Şöyle hastalık bölgesine gidelim. Armadillo'ya gitmemizi istiyor görev. Hızlıca gidelim bakalım. Şöyle baktığımız zaman biz orada bir tane kadın elinde silahla bekliyor. Atımızı önce bir kışkışlayalım. Kaçsın gitsin. Ölmesini istemeyiz. O ne öyle? Bir fare var galiba. Neyse. Şöyle şu yenge hanım şurada arkası dönük bekliyorken biz etrafta diğer haydutları da görüyoruz. Kimseyi bir kızdırmadan şöyle soldan soldan da gidebiliriz de. Ben öncelik olarak şey diyorum. Uzaktan şöyle bekleyenleri bir indirelim bakalım.
Başka var mıydı burada? Aha. Yakınlaşalım biraz daha köye. Kasabaya. Şunu vursak patlar mı? Patlamalı bir şey değilmiş. Onun da infazını verdik. Devam edelim. Şimdi bu oyun modunda etrafta hastalıklı cesetler var ve hastalıklı kazılmış yerler var. Bu cesetler dirilebiliyor. Zombiler daha doğrusu. Havaya da bakın, karanlık bir sis çöktü. O hastalıklı bölgenin içindeki cesetleri alıp bir tane dayı var, ona götürmemiz gerekiyor. Dikkat edin, Tomahawk denen baltayı fırlatan zombiler var. O zombiler tek atıyor size. Muhakkak onlara dikkat edin. O yüzden bu modu oynarken sürekli hareket edin. Benim gibi koşturun. Ben sürekli koşuyorum. Şöyle koşalım koşalım. Şimdi birinci cesedimiz bu tarafta olması gerekiyor ama gördüğüm kadarıyla burada bir ceset yok. Şöyle biraz daha uzaklaşalım bakalım. Etrafta bir de rahip var. Rahibin adamları var. Bize zaten sıkanlar onlar. Bu rahip kötü bir iş çeviriyor. Bu hastalıklı canlıların yaşamasını istiyor anladığım kadarıyla, kendisine bir ordu kurmuş. Şöyle etraftan bir bakalım. Bu tarafta beden yok galiba. Benim gibi şöyle uzun süre durmayın. Biri gelip kafanıza balta fırlatabilir. Muhakkak sürekli böyle hareket edin. Oh, gördünüz mü? Direkt yarı can aldı. Uzaktan vurdu. Şu bir moonshine'ımızı içelim. Kimdi o? Hangisiydi bizi vuran? O kadar sis var ki göremiyorum. Hah. Öldürdük onu da. Şöyle yapalım. Şöyle bir abimiz daha geliyor. Onu da indirelim. Oyunun sesi biraz yüksek geliyor bana. Ben biraz oyunun sesini kısacağım.
Şimdi gelen var mı bakalım. Tamam. Kuru kalabalığı biraz eksilttik. Biraz temizledik. Şöyle hızlısından bir bakalım. Şu tarafta bir çadır var. Ona gidelim. Bu tarafın içinde bir ceset yok. Beden yok. Hastalıklı beden yok. O yüzden direkt şu taraflara yönelelim. Bakalım burada var mı?
This is not good.
Şöyle şu tarafta bir parlayan ışık var. O rahip olsa gerek. Ben onu direkt öldürmeyi planlıyorum. Şöyle rahibi öldürmüş olduk. Şimdi şu tarafta bazı adamlar var. Bize ateş edenler var. Bize nereden sıkıyorlar? Şöyle bakalım. Şuradan bir tanesi sıkıyor. Başka bir yerden sıkan var mı? Bu tarafta şöyle bir tane var. Onu da indirelim. Şöyle kartal gözüyle de bir yandan cesetleri araştıracağız. Şöyle bir zombimiz var. Bir tane daha zombimiz var. Biri bize silahla sıkıyor. Şuradan mı sıkıyor bize? Göremiyorum. Nereden sıkıyor bize? Şu tomahawk'a olanlara dikkat edelim. Şu tarafta insanlar var. Şöyle elinde pala olanı indirdik. Arkamızdan gelen var mı? Yok. Tamam. Farkındaysanız bayağı safe oynuyorum çünkü e, daha öncesinde kafama birkaç defa balta yedim. Beni biraz rahatsız etti açıkçası. Silahla nereden sıkıyor bana? Şurada iki kişi var. İkisini de headshot'la aldık. Arkamızdan gelen yok. Şöyle bir pompalıya geçelim. Şimdi bu hastalıklı bölgeye girince size dediğim gibi canınız bir anda azalmaya başlıyor. O yüzden hızlı olmanız gerek. Hastalıklı bölgeye girince çok hızlı bir şekilde cesedi alıp kaçmanız lazım. Benim taktiğim şu. Etraftaki bütün zombileri öldürelim. Ondan sonrasında hızlı bir şekilde e, cesetleri toplarız. Bedenleri toplarız. Hastalıklı bedenleri götürürüz, teslim ederiz sırayla. Bu tarafta başka bize sıkan kim kaldı? Şöyle bakıyorum. Nereden sıkıyor bu?
Şuradan mı sıkıyor bize? Hah. Tema o kadar karanlık ki görmekte zorlanıyorum gerçekten. Ee, bir türlü kafana vuramadım canım benim. Bu headshot atma takıntısı bizi birazcık zayıflatıyor. Şöyle bir beden de şurada. Onu görebiliyorum. Ee, pekala. Sırayla mı al- almamız gerekiyor acaba? Hah. Şu bedeni alalım hemen. Çabucak buradan bir çıkalım. Ee, nereden çıkarabiliriz? Daha rahat. Şöyle bir silahımızı çekelim, ne olur ne olmaz. Hastalık bölgesinden bir an önce çıkmamız lazım. Şöyle kenara biraz çekilelim. Bu birinci vebalı ceset. Biri bize bir şeyler söylüyor şu tarafta. Tehditler savuruyor. Nerede? Şu tarafta gördüm. Atı. Ata bir bindirelim bedeni. Onun da infazını verelim. Şöyle. Arkaya yükleyelim. Tamam. Şöyle hızlıca götürelim. Haritada gördüğünüz gibi vagon simgesi olan yere götüreceğiz. Bedenleri tek tek. Yaklaşık bir dört beş bedenli galiba. Bu şekilde görevi tamamlamış olacağız. Biraz basit bir görev. Kompleks bir yapısı yok. Tamamlaması kolay. Şu yağan kırmızı yağmur biraz rahatsız edici açıkçası. O biraz gözü yoruyor. Bedenleri tek tek şöyle torbaların olduğu yere bırakacağız. Geri döneceğiz meydana, kasabaya. Şu kırmızılığa bakar mısınız ya? Eski tüplü televizyonlar vardı. Kontrastı çok fazla artırırsanız böyle kıpkırmızı oluyordu. O yıllara geri döndüm ya resmen. Şuraya bir bakar mısınız abi? Call of Duty'nin Black Ops bir Zombies modu gibi oldu. Black Ops iki Transit de olur bu arada. Şöyle şu tarafta. Bu taraf beni biraz fazla rahatsız ediyordu. Canımı çok hızlı indiriyordu. Bir bakayım yine aynısı olacak mı?
Şöyle alayım bedeni. Aha, şöyle zıplamadan sadece yürüyün. Zıplayınca takılı kalabiliyorsunuz. Canımı bayağı indiriyordu. Şöyle hemen atımıza ikinci bedenimizi de yükleyelim. Şöyle hop. Evet. İkinci vebalı cesedimizi de götürüyoruz. Hesabımda iki yüz otuz üç nokta yedi altın var. sekiz bin altı yüz altmış sekiz dolar var. Doları bayağı bir harcadım. Bayağı bir ekipman aldım. Bayağı bir silah aldım. Mermi aldım. on beş yirmi bin civarıydı. Düşürdüm. Bayağı bir çarçur ettim parayı. Hala bitmedi. Zamanında bayağı bir oynamıştık. Ekipmanım da Bounty Hunter'ın son kıyafeti bu arada. Bounty Hunter level son olduğu için. Bu videodan sonra Red Bank Clemson görevi nasıl maksimum verimle tamamlanır, nasıl en rahat şekilde tamamlanır onu da göstereceğim. Öncelikle şu videoyu bir tamamlayalım. Bu taraftaki cesetleri teslim ettik. Şu tarafa gidelim. Şöyle dışarıdan bedeni toplayabilir miyiz acaba? Ses duyuyorum. Neyse. Şöyle giriş yaptığımız çitten geri çıkalım hemen. Canımız yarılandı keza. Birisi kafamıza mermi sıksa hemen ölürüz. Hemen çıkalım buradan. Hızlıca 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 gidelim. R D R'ye karanlık tema da yakışıyor ve aslında. Keşke daha güzel modlar üretseler. Daha güzel oyun modları, görevler üretseler. Potansiyel var da kullanmıyor gibiler. Her şey Grand Theft Auto altı için olmaz ki ya. Hepsi G T A altı için mi? G T A altı. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Konserve yiyelim bir tane.
Bir yandan da yıldırım düşüp duruyor. Dağlara yıldırım düşüyor. Dağlara. Etrafta canına susamış bir lavuk yok galiba. Şu anlık görmüyorum. Şimdi gördük. İtihan çomağını hazırla misali. Şurada olması lazım. Abimiz burada. Şöyle ceset buradaymış. Hemen cesedi alalım. Canımız çok hızlı iniyor. Bakar mısınız? Öyle böyle hızlı inmiyor. Öleceğiz. Atı hemen çağıralım. Kasabanın üzerine yıldırımlar düşüyor. Ah! Nereden sıktılar? Nereden sıktılar? Aa! Aa! Olaya bak. Aa! Korkuttular beni ya. Bir saniye, pompalıyı alabilir miyim bir elime? Şöyle bir. Şöyle iki. Lan nereden çıktılar böyle?
Ne kadar şanslısın. Kaç tane ıskaladım sana biliyor musun? Bir tane ye artık. Ye. Ye lanet olsun. Diğeri nerede? Sen hala mı ölmedin? Yeter ya. Bayağı bir zorladılar, uğraştırdılar bizi. Güzel. Böylece görevi tamamlamış olduk. Batı'nın garip hikayeleri görevi böylece bitti. Bir altın kazandırdı. bir nokta sıfır sekiz. Bakalım ne kadar dolar kazandırdı bize. Hareket edene kadar galiba kameranın sallantısı geçmeyecek. Şöyle bir hareket edelim. Sinematik bir giriş oldu görev sonrası. Kendi kendine değişti. Düzeldi. yüz yirmi beş dolar diyelim. Biraz da X P. Moonshine'la ne alakası var? Şöyle bir Moonshine'ımız görev hazır diyor galiba. Teslimatı yaptırmamızı istiyor. Tamam. Bu videoluk bu kadar. Biraz sıkıcı bir videoydu biliyorum. Ama en azından Türkçe içerik olsun diye böyle bir video hazırlayayım dedim. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize iyi bakın. R D R ile kalın efendim.